Benim adım Kaan. Diyalizdeki son perde, kalp mi, böbrek mi? Hayatın bazen en tatlı yerinde en acı tokadını atacağını nereden bilebilirdim ki? Ben Kaan. Komşu kasabanın tozlu yollarını arşınlarken kalbimi o yollardan birinde, Emine'nin gülüşünde bırakan Kaan. Bizimkisi öyle gelgeç bir heves değildi. Bakışlarımızla sözleşir, hayallerimizle ev kurardık. Askerlik vakti gelip çattığında, içimde hem vatan borcunun gururu hem de Emine'den ayrılmanın o ağır sancısı vardı. Ama birbirimize söz vermiştik. Ben dönecektim, o bekleyecekti. Nitekim öyle de oldu. Şafak bitti. Ben o nizamiyeden sağ salim çıktım. Tek bir amacım vardı: Emine'yi helalim yapmak. Ancak kaderin benim için yazdığı senaryo çok başkaydı. Askerden döndükten kısa bir süre sonra vücudumda bir halsizlik başladı. Önce yorgunluktur dedim. Yol yorgunluğu, askerlik yorgunluğu. Ama geçmedi. Gözlerimin altı şişiyor, dermanım tükeniyordu. Hastane koridorları, tahliller, o soğuk doktor odaları derken gerçek tokat gibi indi yüzüme, böbreklerim iflas etmişti. Artık ben eski Kaan değildim. Ben artık haftanın üç günü o makineye mahkum, diyaliz hastası bir adamdım. İçimdeki aşk, damarlarımdaki hastalıktan daha kuvvetliydi. Emine beni böyle de sever, dedim. Biz ne badireler atlattık, bunu mu atlatamayacağız? Ailemi topladım, binbir umutla kapılarına gittik. Ama o kapı yüzüme değil, doğrudan hayallerime kapandı. Ailesi, bizim hasta adama verecek kızımız yok, dedi. Dünya başıma yıkıldı sandım ama asıl yıkım Emine'nin sessizliğiydi. Beni her halimle kabul etmesini beklediğim sevdiğim, gözlerimin içine bakıp, ben bu yükü taşıyamam Kaan, dedi. O an anladım ki, hastalık sadece bedenimi değil, sevdiğim kadını da benden almıştı. Çok geçmedi, haberi geldi. Emine, şehirli, zengin bir adamla nişanlanmış. Ben diyaliz makinesinin o soğuk sesini dinlerken, o şimdi bir başkasının kolunda bambaşka bir hayatın planlarını yapıyor. Şimdi aynaya baktığımda gördüğüm şey, sadece yorgun bir beden değil, hayalleri yarım kalmış, sadakati hastalıkla sınanmış ve o sınavda yapayalnız bırakılmış bir adam. Benim sevgim makinelere, ilaçlara sığdı da, onun kalbine bir türlü sığamadı. Hastalıkla pençeleşmek bir yana, asıl insanın içindeki o kırgınlık öldürüyormuş meğer. Makineye bağlı her saatte, kanım temizlenirken ruhumun neden hala bu kadar kirli ve ağır hissettiğini sorguladım. İşte o günlerden birinde, Emine'nin nişanlandığı o şehirli adamla kasaba meydanında karşılaşınca, bende kalan son sabır kırıntısı da un ufak oldu. Bir akşam üzeri, kolumdaki fistülün sızısını dindirmeye çalışarak bizim her zaman buluştuğumuz o eski köprünün oraya gittim. Onu orada bulacağımı biliyordum. Belki son bir veda, belki de içimdeki yangını yüzüne haykırmak için.
Köprünün korkuluklarına yaslanmış, uzaklara bakıyordu. Beni görünce gözlerinde o eski ışıltıyı değil, sadece derin bir suçluluk ve korku gördüm. "Kaan, senin burada ne işin var, dinlenmen gerekmiyor mu?" dedi, sesi titreyerek. Acı bir gülümseme yayıldı yüzüme. "Dinlenmek mi? Emine, ben ruhumu mezara koymuşum, bedenim dinlense ne olur? Duydum ki yüzüğü takmışsın. Şehirliymiş, zenginmiş. Senin hayallerini süsleyen o dükkanları, katları alabiliyormuş." Başını öne eğdi. Mecburdum Kaan. Ben yapamazdım. Hastane köşelerinde, ilaç kokularıyla bir ömür geçiremezdim. Gençliğimi solmuş bir yüzün başında feda edemezdim. O an göğsüme bir ağrı saplandı, diyaliz sancılarından beterdi. Ben seni sadece sağlıklı olduğun için sevmedim ki Emine. Ben seni nefes aldığın her saniye için sevdim. Askerde pusuda beklerken, Kaan dayan, Emine seni bekliyor, diyerek tutundum hayata. Böbreklerim iflas ettiğinde, olsun, Emine'nin sevgisi bana can olur, dedim. Meğer sen beni değil, senin için kurduğum o toz pembe dünyayı sevmişsin. Bana kızmaya hakkın yok, diye bağırdı birden. Gözyaşları yanaklarından süzülüyordu ama bu yaşlar pişmanlıktan çok, kurtuluşun çığlığı gibiydi. Ben de yaşamak istiyorum. Gezmek, eğlenmek, geleceğe korkusuzca bakmak istiyorum. Seninle her gün, acaba bugün ne olacak, diye bekleyemem. Cebimden, askerden dönerken ona aldığım ama hastalığımı öğrenince vermeye fırsat bulamadığım o küçük gümüş kolyeyi çıkardım. Avucunun içine bıraktım. Eli buz gibiydi. "Korkma Emine," dedim fısıltıyla. "Benim hastalığım bulaşıcı değil. Ama senin bu vefasızlığın, bir ömür boyu ruhuna yapışacak. O zengin adam sana istediğin her şeyi alabilir ama sana asla benim gibi bakamaz. Çünkü o senin sadece güzelliğini görüyor. Ben ise canımı emanet edecektim sana." Arkamı döndüm. Yavaş adımlarla, her adımda biraz daha ağırlaşarak uzaklaştım. O orada, elindeki gümüş kolyeyle ve seçtiği o sahte hayatla kaldı. Ben ise haftada üç gün o makineye gitmeye devam ettim. Ama artık biliyordum, diyaliz kanımı temizliyordu belki ama kalbimdeki o derin ihanet lekesini hiçbir ilaç söküp atamayacaktı. Hayat bazen bir kapıyı sertçe kapatırken, hiç beklemediğin bir yerden ince bir ışık sızdırırmış. Emine'nin gidişinden sonra benim için mevsim hep kıştı. Artık sadece hayatta kalmak için yaşıyor, diyaliz seansları ve bitmek bilmeyen yorgunluklar arasında gidip geliyordum. Evlenmek, yuva kurmak benim için çoktan rafa kalkmış hayallerdi. Ta ki annem o akşam yanıma gelip karşıma oturana kadar. Annem, başka bir şehirde yaşayan uzak bir akrabamızın vasıtasıyla bir kız bulduklarını söyledi.
Adı Elif'miş. Ailesi maddi zorluklar içindeymiş ama Elif, edebiyle, sabrıyla ve iyiliğiyle biliniyormuş. Oğlum, dedi annem ellerimi tutarak. Biliyorum canın yandı, biliyorum hastasın. Ama senin derdini dert edinecek, sana yoldaş olacak birine ihtiyacın var. Bu kız her şeyi biliyor, hastalığını kabul ediyor. Bir kez olsun görüşmez misin? Önce reddettim. Benim yarım kalmış bir canım var. Kimsenin hayatını karartmaya hakkım yok, dedim. Ama babamın o umut dolu bakışlarını, annemin gözyaşlarını görünce, tamam, dedim. Sizin hatırınız için. Düğün hazırlıkları bir çırpıda bitti. Elif'i ilk gördüğümde içimde kelebekler uçmadı. Yalan söyleyemem, kalbim hala o eski ihanetin enkazı altındaydı. Ama Elif'in gözlerinde öyle bir huzur vardı ki, insan bakınca dinleniyordu. Nikah kıyıldıktan sonra evimize geçtiğimiz o ilk gece, ona karşı mahcuptum. Yatağın kenarına oturup, Elif, dedim, benim durumumu biliyorsun. Haftanın üç günü makineye bağlıyım. Belki hiçbir zaman diğer adamlar gibi seni gezdiremem, sana lüks hayatlar sunamam. Benimle evlendiğin için pişman olmandan korkuyorum. Elif yanıma yaklaştı, o güne kadar kimseden görmediğim bir şefkatle elimi tuttu. Kaan, dedi yumuşacık bir sesle. Zenginlik dediğin bugün var, yarın yok. Sağlık dediğin ise Allah'ın bir imtihanı. Ben senin malına ya da sağlamlığına değil, senin o dürüst kalbine talip oldum. Sen yorulduğunda ben sana kol olurum, sen bitti dediğinde ben sana umut olurum. Biz bu yükü beraber omuzlayacağız. Zaman geçtikçe anladım ki, aşk sadece el ele tutuşup gülmek değilmiş. Aşk, diyalizden çıktığım o halsiz akşamlarda, Elif'in hazırladığı sıcak bir çorbada, başucumda beklerken okuduğu dualardaymış. Emine benim hastalığımı bir yük olarak görüp kaçarken, Elif o yükü kendi yüküymüş gibi sahiplendi. Onun bu bitmek bilmeyen iyiliği, benim hayata tutunma azmimi artırdı. Artık hastaneye giderken ayaklarım geri geri gitmiyordu. Çünkü biliyordum ki eve döndüğümde beni yargılamayan, eksikliğimi yüzüme vurmayan, sadece beni olduğum gibi seven bir kadın vardı. Belki böbreklerim çalışmıyordu ama Elif'in varlığıyla ruhum yeniden nefes almaya başlamıştı. Meğer kader, beni o hayırsız sevdadan kurtarıp, gerçek huzurun limanına bu hastalık vesilesiyle yanaştırmış. Elif'le evliliğimizin üzerinden bir yıl geçmişti. Bu bir yıl, bana hayatın sadece sağlıktan ibaret olmadığını, asıl sağlığın huzurlu bir vicdan ve sadık bir eş olduğunu öğretmişti. Ancak diyaliz süreci vücudumu her geçen gün daha fazla yoruyordu. Bir akşam, yine hastaneden halsiz bir şekilde dönmüştüm ki, Elif karşıma geçip ellerimi sımsıkı tuttu.
Gözlerinde daha önce görmediğim bir kararlılık vardı. Kaan, dedi, ben testlerimi yaptırdım. Dokuzda dokuz uyumlu çıktı. Sana bir böbreğimi vereceğim. Dünya o an durdu sandım. Olmaz Elif, dedim, sesim titreyerek. Sen daha çok gençsin, ya sana bir şey olursa? Seni de mi kaybedeyim? Gülümsedi, o melek gibi yüzüyle içimi ısıttı. Ben sana sadece böbreğimi değil, canımı veririm Kaan. Sen iyileş ki, bizim bir geleceğimiz olsun. Sen ayağa kalk ki, bu sevda yarım kalmasın. Ameliyata girerken ikimizin sedyesi yan yanaydı. O bana bakıp el sallarken, ben hayatın bana ne kadar büyük bir lütuf sunduğunu düşünüyordum. Gözlerimi kapattığımda aklımda ne Emine'nin ihaneti ne de eski acılarım vardı. Sadece Elif'in o fedakar gülüşü kalmıştı. Ameliyat başarılı geçti. Uyandığımda, damarlarımda akan kanın artık daha temiz, daha güçlü olduğunu hissetmekten ziyade, ruhuma dolan o büyük borcun ve sevginin ağırlığını hissettim. Elif, kendi canından bir parçayı bana vermiş, beni hayata yeniden bağlamıştı. İyileşme sürecinde, pencerenin önünde oturup kasabanın yoluna bakarken kaderin ne kadar garip olduğunu düşündüm. Emine gitmişti, çünkü o benim sadece sağlam halimi sevmişti. Benimle bir ömür yürümeye değil, sadece güneşli günlerde boy göstermeye talipti. Hastalık gelmişti, görünüşte bir felaketti ama aslında sahteleri hayatımdan ayıklayan bir süzgeçti. Elif gelmişti, hiç tanımadığım bir şehirden, hiç bilmediğim bir kalpten kopup gelmiş, bana hiç tanımadığım bir fedakarlığı göstermişti. Kendi kendime mırıldandım, Allah bir kapıyı kapatırsa, bin kapıyı açarmış. Eğer hastalanmasaydım, belki de Emine gibi vefasız bir kadınla mutsuz bir ömür sürecektim. Eğer bu acıları çekmeseydim, Elif gibi bir hazineyi asla bulamayacaktım. Bir gün Elif'le bahçede otururken, şehirden bir haber geldi. Emine'nin o zengin kocasıyla işleri ters gitmiş, mutsuzmuş, kasabaya geri dönmüş ve benim iyileştiğimi duyunca pişmanlıktan kahrolmuş. Bunu duyduğumda içimde ne bir nefret ne de bir özlem vardı. Sadece derin bir şükür. Elif elinde çaylarla yanıma geldiğinde, ona sevgiyle baktım. Biliyor musun Elif, dedim, eskiden, neden ben, diye sorardım bu hastalık için. Şimdi ise, neden ben, diyorum. Allah neden bu kadar iyiliğin içinde beni seçti, neden seni bana nasip etti? Elif başını omzuma yasladı. Artık hastane koridorları, makine sesleri yoktu. Sadece iki bedende atan tek bir can ve kaderin bizi birleştiren o muazzam, ince çizgisi vardı. Hayatın bana hazırladığı o karanlık tünelin sonunda, hayal bile edemeyeceğim kadar parlak bir güneş bekliyormuş meğer.
Elif'in bana verdiği o can parçası sadece vücudumu değil, geleceğimizi de filizlendirdi. Ameliyattan bir süre sonra, sağlığım tamamen yerine gelmişken Elif bir akşam yanıma geldi. Elleri titriyor, gözleri dolu dolu gülüyordu. Avucuma küçük bir kağıt bıraktı. O an, bir böbrekle hayata tutunan bir adamın, başka bir cana hayat vereceğini öğrendiğim andı. Kaan, dedi, içimde senin canından, benim canımdan bir parça daha büyüyor. İlk oğlumuz dünyaya geldiğinde adını Umut koyduk. Zaman su gibi aktı, ardından iki evladımız daha oldu. Şimdi evimizin içinde yankılanan o üç çocuk sesi, bir zamanlar hastane odalarında dinlediğim o soğuk makine seslerini tamamen sildi süpürdü. Üç çocuklu, gürültülü ama huzur dolu bir yuvanın babasıyım. Emine mi? O, çoktan geçmişin tozlu sayfalarında, verilmiş sadakam olarak kaldı. Şimdi buraya kadar beni dinleyen, belki şu an bir derdin pençesinde olan dostlarım. Bu hikayenin kahramanı olarak size bizzat yaşadıklarımdan süzdüğüm birkaç sözüm var. İnsanları sağlıkta değil, hastalıkta tanıyın. Seni sadece gülerken, sağlıklıyken ve cebin doluyken sevenler kalabalık olur. Ama gerçek dost ve gerçek eş, sen o hastane koridorunda halsizce yatarken elini bırakmayandır. Sizi yük olarak görenleri hayatınızdan hemen atın. Çünkü onlar sizin sadece manzaranıza taliptir, fırtınanıza değil. Kaderin şerrinde bile bir hayır vardır. Ben böbreklerimi kaybettiğimde dünyam karardı, demiştim. Oysa o hastalık, beni vefasız bir kadından kurtarıp, bana cenneti dünyada yaşatan Elif'e ulaştıran bir köprüymüş. Başınıza gelen kötü şeylere hemen küsmeyin, bazen Allah, daha iyisini vermek için elinizdekini alır. Fedakarlık, sevginin tek ispatıdır. Sevgi sadece, seni seviyorum, demek değildir. Sevgi, gerektiğinde kendi canından, konforundan, gençliğinden vazgeçebilmektir. Size fedakarlık yapmayan birinin sevgisinden şüphe edin. Sabredin ve şükredin, en karanlık gece, sabaha en yakın olanıdır. Eğer ben diyaliz günlerinde pes etseydim, bugün çocuklarımın başını okşayamazdım. Şifayı veren de sabrı veren de o, unutmayın, bir kapı kapanırsa üzülmeyin, daha güzel bir kapı açılacağı içindir. Ben bugün Elif'in gözlerine baktığımda, kaybettiğim böbreğimi değil, kazandığım koskoca bir dünyayı görüyorum.